Sevim koş. Cimbom tutuşmuş. Alev alev yanıyor. Yanık kremi getir hemen. Yüksek müsaadenizle hocam. Cimbom panik atak geçiriyor. İçimiz alev alev yanıyor. Yetişin hocam. Ahmet, elinde ne var senin oğlum? Sarı lacivert meşale hocam. Cimbom için hazırladık. Arkamdan gıybet yapıyormuşsunuz, yaptırtmam. Tavan arasında meşale yakıyormuşsunuz, yaktırtma. Bana karşı örgüt kurmuşsunuz, kurdurtmam. Kara paralarımı söylüyormuşsunuz, söyletmem. Gizli gizli türbüne kaçıp toplu laf sokuyormuşsunuz, sokturtma. <laughs> Bahis oynadığımı söylüyormuşsunuz, söyletmem. Bana karşı birleşmişsiniz, hepinizi bölerim. Sizi bahçeye çıkarıp tek ayak üstünde süründürürüm. Bundan sonra uslu duracaksınız. Hocam biz Fenerbahçe'yiz. Bizi susturamazsın. <laughs> En büyük Fener, yaşa Fener! Vah, köpürün bakalım. <laughs> En büyük Fener! Kızdırmayın kelimi. <laughs> Düdük, hoca panik atağa geçti. Sınavdan yırttık gene. <laughs> Ne oldu Cimbom? Ben varken rahattın, beni arar oldun değil mi?
Hadi coşalım, dans başlasın bu mekanda neşe artsın. Ruhun açık, kalbin uçsun, Cizgomix için dansa kalksın.